Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Ya qadiyel hacat ve ya mücibet da'avat. İstecib duaena birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yarattığın gaye üzere yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle. Bizler sana gereği gibi kulluk edemiyoruz. Senin şanına yakışır şekilde seni gereği gibi övemiyoruz ya Rabbi. Sen kendini nasıl övüyorsan senin şanın o şekilde yüksektir ya Rabbi. Sana gereği gibi kulluk etmemize bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi, seni anmada, sana kulluk etmede bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, senden başkasına bizleri muhtaç eyleme. Ya Rabbi, muhtaçlığımızı senden başkasına eyleme. Ya Rabbi, elimizi tut, harama yönlendirme ya Rabbi. Gözümüzü haramdan sakınmamızı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizde görmeyi arzu ettiğin her ne var ise onların sevgisini bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bizde görmeyi arzu etmediğin hangi davranışımız var ise onlara karşı soğukluk bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sevdiğin kulların sevgisini gönlümüze nakşeyle ya Rabbi. Sevmediğin kulların sevgisini gönlümüzden çıkar ya Rabbi. Bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Okunmuş olan hatmi şerifleri evvelen bizzat Hacı-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek makamı Mahmud'un arz ve niyaz eyledik. Şefaatlerini dileniyoruz, mahrum eyleme ya Rabbi. Hasıl olan sevabı şu an burada bulunan kardeşlerimizin şu an için gönüllerinden geçirmiş oldukları ne muratları var ise onların kabulü için sana arz ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Hayırlı olan muratlarını kendine tez zamanda nasip eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı burada bulunan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ve bilhassa hatimler okuyan kardeşlerimizin hanelerine bolluk, bereket, afiyet, sağlık, huzur nasip eyle ya Rabbi. Duamıza icabet eden kardeşlerimizin gönüllerine ferahlık ver ya Rabbi. Geçim güzelliği ver ya Rabbi. Ahlak güzelliği ver ya Rabbi. Peygamber Efendimizin duasıyla ya Rabbi yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, Filistin, Doğu Türkistan başta olmak üzere Müslüman kardeşlerimize zulmedenlerin zulümlerinin kendi başlarına dönmesi için, kendi zulümleriyle kahru perişan olabilmeleri için, hatimleri okuyan kardeşlerimizin dualarının kabulü için, gönüllerimizden şu an geçirdiklerimiz hayırlı muratlarımızın tez zamanda nasip olabilmesi için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.